Gençler nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. ARK Survival Evolved'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son raft yapıp karşıya geçeceğimden bahsetmiştim. Siz yokken bu arada bir tane parazor tame'ledim. Onu da hemen şuraya yerleştirdim. Gördüğünüz gibi kendisi yeni üyemiz. <laughs> Şu an için gayet de memnunum kendisinden. Şey olarak kullanıyorum bunu, hani binek hayvanından çok daha çok üzerine bir şeyler koyabileceğim bir hayvan gibi düşündüm. Ee, ki karşıya geçmeden önceden böyle bir şey olması iyi oldu. Çünkü hani yürüyen chest gibi kullanacağım bunu. Ee, bu arada whistle seçeneği varmış gençler. Şuradan göstereyim size. Nerede o? Ee, whistle selection diye bir şey var. Bunu Q'ya aldım. Ee, şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Ee, bayağı bir sorun oluyordu benim için. Artık hani sorun olmadan halledebilirim gibi geliyor bana. Şunu kapatayım. Yalnız ille de bir şey mi seçmem gerekiyor? Neyse. <laughs> Bunu bilmiyordum. Neyse şuradan şeyi alayım. Eti alayım. Biraz daha et pişirmiştim. Put out fire diyelim. Boşuna şeyi yakmasın. Aa, şuradan bir posta daha suyu dolduralım. Şeyi yapacaktım gitmeden önce karşıya. Aa, içeriği bir keşfe gidecektim. Birazcık hani Valhalla map'ını, map'ini çünkü şey yapmak istiyorum. E, keşfetmek istiyorum. Şu an için nerede olduğumuzu anlatayım size. Haritanın birazcık şeyini yanlış yapmışlar. Bu biraz daha büyük olması lazım ama biz şuradayız anladığım kadarıyla. Raft'la karşıya geçeceğimiz yerde şurası gençler. Şurada bir sahile vuracağız. Yalnız ondan önce şuraları bir keşfetmek istiyorum. Bilmem anlatabildim mi derdime. Onu yapacağım. Ha bir de şunu yaptım. Hemen göstereyim size. Cooking pod'u yaptım. Buradan recipe'ler yapabiliyorsunuz. Ben ilk olarak şey yaptım. Red coloring yaptım. Bunu yapmak çok basit. Ee, suyu koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz rengi koyuyorsunuz. Bunları karışım da yapabiliyorsunuz bu arada. Ee, birazcık charcoal koyuyorsunuz. Light fire diyorsunuz. Biraz bekledikten sonra e, hazır oluyor. Yalnız bunu nasıl kullanacağım bir bakalım hemen, ilk kez kullanacağım. Ha, üzerine getiriyormuşuz. Şu şekilde getiriyorsunuz. Ee, istediğiniz bölmelerinizi e, boyayabiliyorsunuz. Mesela şu, şu ya da bu, bu şekilde. Ee, şöyle bir şey. Hepsi, şu içi boyasak güzel oluyor ya. Aynen aynen, hoşuma gitti bu. Şöyle bir şey yapacağım. Aynı şekilde aşağısını da şu tarzda bir şey yapabilirsem müthiş olur. Aynen, deri dışında kalan kısmı böyle. Yok, şu kısmı istiyorum ben. Güzel. Aa, bir de eldivenleri yapmıştım. Eldivenleri de boyayabiliyoruz sanırsam. Şu şekilde. Yani deri olan kısmının şey olduğunu düşünürsek ilginç bir seçim. <laughs> Güzel. Fena, birazcık garip oldu ama gene de hoş. Aa, şunları yapmak istiyor muyum gitmeden önce? Aynen, şunları da halledelim. Yalnız elim çok ilginç duruyor şu an.
<laughs> Neyse şuraya gidelim. Ee, ulan kıl oldum ha. Vallahi bak şurayı alalım. Bu kadar mı deri var? Bende daha fazla deri olması lazım. Şurayı da alalım. Şuradan şey ulaşmam lazım. Nerede benim derilerim? Burada. Crafting. Bir tane bot, bir tane de hat yapacağım. Ters söyledim. Anladınız siz beni. Hide'ları yerine koyacağım. Shield almayacağım. O kadar da şey yapmıyor çünkü. Şunu drop yapalım. Aa, şunun skinini geri alamıyorum sanırsam. Aynen alamıyorum. Gitsin. Şunu da basalım. Pardon, şu şekilde. Seni de atalım. Gerek kalmadı çünkü sana daha çok defans var. Aa, şunu şuraya atsam yeridir. Boyamak istemiyorum çünkü şunlar kalabilir. Ayaklıkla şey. Bot yani. Ee, iyi sanırsam sorun yok. Şunlar kalsın da şu kadar fiber çok. Şöyle yapalım. yetmiş beşini bırakalım. Ha, bu kadar mı yani varmış daha o zaman. Şunu para zora bırakayım. Boş boşuna chest yapmayayım. Neredesin sen? Sana bırakalım. Teşekkür ederim. Hep de bu sırada yapıyorsunuz. Ee, follow şey, e, şunları follow alalım. Şunun follow yapmasını istemiyorum. O zaman whistle stop one diyeceğim. Gördüğünüz gibi hani mouse'un baktığı taraftaki dinozoru durdurabiliyorsunuz bu şekilde. Mesela şu şekilde. Bunlar tabi izlemeye devam edecek beni. Bakalım içerilerde ne bulacağız gençler. Ee, gene böcek falan bulacağız gibi geliyor ama birazcık yukarılara çıkmak istiyorum. You are starving dedi. Tamamdır, yemeği yiyelim. Hatta kaç kere basalım. Güzel geliyor hatta hepsi, sorun çıkmadı. dört de geliyor mu? üçü geliyor. Kardeşleri kayıp. Tamam, onu buluruz. Aşağıda olması lazım. Umarım bir şey gelmez başına. Şuradan gidelim. Ha, o da geliyor. Tamam. Sorun yok. Aa, şu, demek ki A I sorununu halletmişler böyle. Bir yere takılma olduğu zaman ışınlanıyor gibi bir şey oluyor. Tamam. Ya benim daha çok işime gelir. Şuraya gel. Lan bu eski evin oraya mı gidiyor ki? Hmm. Keşke bir tane de şey yapsaydık ya. Siz söyleyin adını. Neredeydi onun adı? Kompas diye geçmesi lazım. Aynen. Bundan yapsaydık da metal istiyor. Hmm. Neyse devam edelim bakalım. İlginç bir şey var mı? Şuralardan bir bakalım. Şuradan geldik bu arada. Şuradaki adadan aklımda tutmaya çalışacağım. Ha, şurada metal olan şeyler var bakın. Onlardan toplarsak süper olur. Yalnız burada sıkıntılı şeylerle de karşılaşabiliriz gibi geliyor. Aa, bir traklar var şurada iki tane. Tame yapabilirim aslında. Trak şeyi açıldı. Şurada böcekler var. Sıkıntı çıkaracaklarını zannetmiyorum. Şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Attack e, target. Yok. Attack this target dersem mesela. Gidecek misiniz? Yok, yapmayacaksınız. İlle de benim vurmam gerekiyor. Tamam. Bir şeyler spawn oldu bu arada anladığım kadarıyla. Şuradaki şeylere bir bakmak istiyorum.
Şunları öldürelim. Ha, hepsini öldürdüm zaten. Şu bizim çocuklara yedirelim hepsini. Aa, şuradaki metallere gitmek istiyorum. Bir de trike avlayabiliyor muyuz? Onu merak ediyorum açıkçası ya. O kadar güçlendik mi acaba? dört tane şey var. Ee, trike avlayabiliriz gibi geliyor ama iki tane olması birazcık sıkıntı yaratabilir. Şurada şunların ismi neydi ya? Kom, kompa, Compsognathus tarzı bir şey olması lazım. Şunlar gelsin. Şunlardan birazcık metal toplayalım. Kompas yapmak istiyorum çünkü. Bunlar metalli oluyordu sanırsam. Yanlış mı hatırlıyorum? İyi, yanlış hatırlıyorum sanırsam. <laughs> Aynen, gelmediğine göre. Hatta bu full stone çıktı. Ha, metal bulduk bir tane. Evet, şu an keşke şeyi yanıma getirseydim dedim. Bir tane daha metal çıktı. Daha çok lazım. Bir tane daha. Bir tane daha var. Heh, çıktı. Ee, kompas yapabileceğim artık sanırsam. Bakalım. Bu işime gelecek benim çünkü nerede olduğumu bulmak istiyorum. Aa, biz kuzeyde kalıyoruz şu an. Şu şekilde. Buna nasıl bakacaksam sekiz diyelim. Hı. Şimdi ee, hemen düşünüyorum. Tamam, şurası kuzey. Aynen. Aha, şurası kuzey. Tamamdır gençler. Hatta şöyle doğrulayalım. Aynen. Şurası bizim evimizin olduğu yer. Şurası şeye doğru gidiyor. İşlere doğru gidiyor. Şu dağlık alan. Biraz daha ilerleyelim. Değişik bir şeylerle karşılaşabiliriz belki. Ee, trike avlamak istiyorum aslında da şu önce şu ufaklıkları bir avlayalım. Birazcık level atlayalım. Ya ben bir Velociraptor arıyorum ama bakalım onu bulana kadar birazcık sıkıntı çekeceğiz. Şunları şöyle yapalım. Oo, fazla zıpladım orada. Bakalım bizimkiler nasıl oluyor. Heh, güzel. Halletsinler. Güzel. Yesinler hatta. Şu trike avlamak istiyorum ya. Şu trike'ı kullanmak istiyorum abi. Pardon, avlamak istiyorum. Level birmiş. Gençler gelin bakalım. Geliyorlar. Güzel. Başlıyor muyuz trike avlamaya? Hadi. Güzel. Bayağı yavaşladı. Bizimkiler de hallediyor zaten. Şöyle birazcık sağ sol yapalım. Öldü büyük ihtimalle. Çok güzel. Yiyin gitsin gençler. Aa, şurada bir tane daha trike olacaktı. Gelin bakalım. Şuradaki trike'ı avlayalım. Ufaklıklara şeyi avlanmayı öğretiyorum bildiğin. Şuraya gelelim. Bu kaç level'mış? dört level, ufak level bir trike. Aa, gelin iyice yaklaşın gençler. Şöyle yapalım. Evet, bir takılma oldu şurada. Güzel, yakaladılar. Bana bak bana. Güzel. O sırada bizimkiler hallediyor. İyi. Bayağı hızlı avlıyorlar gibi geldi. Yiyin gitsin gençler.
Güzel. Ee, şeyleri ne alemde? Level'ları. Şu atlamak üzere. Aa, sen ne alemdesin? Tamam, bir şey yok. Sen atlamışsın. Güzel. Sana biraz daha melee damage vereceğim. Canın iyi çünkü. Ben ilginç bir şey olduğu zaman açarım tekrar kamerayı. O şekilde devam ederiz gençler. Mesela şuranın birazcık tepesine çıktım. Daha demin şuradaydık. Ee, şurada bir, bir raptor görüyorum. Siz de görmüşsünüz. Bakın şurada. Onu bir yakalamaya gideceğim. Tranquilizer shot kullanacağım. Bilmiyorum ne kadar etkili olurum. Ee, bu arada yanımda narko berry de yok. Hani geri nasıl bayıltacağım sorusunun hakkında hiç fikrim yok. Bu arada oyun kasıyor. Çünkü yeni yerleri açtık. Hadi heh, geldin. Ah. Güzel. Güzel. İki tane yetti gençler. dört level şeye. Şurada da bir tane paçı var. Bundan da uğraşmak istiyorum. Aa, ama şey yok ya. Söyleyin adını, narko berim yok. Gençler gelin buraya. Tabi görmüyorlar beni. Birazcık yakınlaşmam lazım. Şimdi narkoberi toplamam lazım. Nereden toplasam? Bu arada bunun rengi nasıl? Yani güzel mi? Fena değil. Böyle yeşilimsi. Değişik bir şey. Hoş gibimsi. Aslında böyle daha böyle ne bileyim sarı renkli olsa daha mı iyi olur? Ama bu da iyi ya. Neyse daha buluruz zaten. Bu birincisi olsun şimdilik. Gençler siz burada durun. Ben hemen şuradan bir narko beri toplayayım. Aa, şu aşağıya dümdüz yardırsam yok. Orası mantıklı değil. Burada nerede olduğumuzu da hatırlayalım da şurada tamamdır. Narkoberi toplayıp geliyorum ben. Bir yaklaşık sekiz tane falan narkoberi topladım gençler. O yetecektir yani sekiz tane. Çünkü dediğim gibi tame speed'i çok yüksek. Şu South East arasına gitmemiz lazım şuradan. Bu arada kompas yapmanızı tavsiye ederim. Gayet işinize yarıyor. Güzel yön bulmada dedim de bambaşka bir yere çıktım. Şuraya gitmem lazım. Şurada bir tane daha raptor var. Şurada bir tane daha var hatta. Bakın şöyle de iyice bakabiliyormuşuz. Aa, şunlara da bakmak isterim aslında ya. Neyse. Şuraya gidelim. Şu paçıyı da istiyorum ya. Şu an deli gibi tame yapmak istiyorum da karşıya geçeceğim dedim. Buralar da iyiymiş abi. Şu an tam olarak neredeyiz biz? Ee, şimdi bakmayın böyle gözüktüğüne. Aslında orada değiliz. Ee, şu şeyi görüyor musunuz? Hat hat oluşmuş. Böyle dağlık araziyi gösteren. Aslında tam o taraflardayız. Ve şeye de yakınız. Ee, siz söyleyin adına. Hatta kaçtayız biliyor musunuz? Büyük ihtimalle hani bu harita kafasına bakarsanız elli beşe yirmi beşteyiz. Yalnız haritanın boyutlandırmasını yanlış yaptıkları için tam böyle sahilde gibi duruyoruz. Aa, içlere doğru gitmek istersem güneye gitmem gerekecek anladığım kadarıyla. Şuradan aynen.
Neyse, bunu da şey yapıp e, binip gideriz büyük ihtimalle. Taming oluyor zaten. Şöyle birazcık torpor vereyim gitsin ya. Şu sekiz taneyi de kullanalım. E, tanesinden sekiz tane geldiğine göre altmış dört tane daha torpor artacak. Ki yarısına gelmiş zaten biz onu toplayana kadar. Ee, bazı arkadaşlarınız şey diyor, bekle öyle yap diyor da fark etmiyor çünkü üç katı hız olduğu için hani maksimum bir iki dakika oynar. O yüzden de sorun etmiyorum. Ee, bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Bir arkadaşla konuştum, Steam'den ekledi beni. Ee, Slinger kullanmamı tavsiye etti. Ee, direkt Tranquil Arrow'a geçtim. Hani Slinger kısmını olduğu gibi atladım. Ama kullanabilirsiniz tabii, hani efektiftir. Ee, bu şeylerle fazla uğraşmak istemiyorsunuz, dilolarla. Ben hani uğraşmak istemedim. Sling, Slinger şey, neydi onun adı ya? Sling, şuradan göstereyim. Ha, Slingshot. Slingshot'la uğraşmak istemedim. Direkt Club'la kafasına vurup indirdim. Ama hani siz de oradan gidebilirsiniz. Ama dediğim gibi hani single player oynuyorsanız fazla uğraşmayacaksınız onunla çünkü çok hızlı level atlıyorsunuz. Level'da arttırdıysanız. Şu an ben kaç level'ım? Şu an yirmi iki level'ım mesela. Hani gayet yüksek. Neyse gençler, ben şunu tame'ledikten sonra hemen geliyorum ki zaten bitmek üzere. Evet gençler, şey tame'i tamamladık. Sonra Raptor'umuz oldu. Yaklaşık bir beş dakika gibi bir sürede, beş dört dakika bir sürede e, Raptor'u tame'ledik. Level dörttü Raptor'un seviyesi. E, bu arada belirtmekte fayda var. iki tane Tranquilizer Shot'la hallettim yani. E, ki beş tane sıktım, üç tanesini ıskaladım garip bir şekilde. Ki görmüşsünüzdür zaten. E, şimdi yapmak istediğim şey buna bir tane saddle yapmak. Raptor saddle, ha direkt güzel. Paçi de var ya, Allah. Ben paçi de istiyorum ama. Neyse, paçiyi artık diğer adada yaparız. Rafta çünkü o kadar hayvanı sığdıramam gibi geliyor. Güzel. Ee, hemen şuna basalım. Oh yeah. Bakalım nasıl bir şey. Gayet iyi. Şuradan gidelim. Şimdi ben nereden gelmiştim? Şuradan gidelim. Hız olarak iyi. Gayet iyi. Ee, bununla çok hızlı bir şekilde level atlayabiliyorsunuz gençler. Bir süre hani bununla da kasabilirim aslında. Hatta bizimkiler şurada dursun. Ya da şunları bir toparlayayım da bir yere. Gelin bakalım. Dursun. Şunu alalım mesela. Birazcık stamina'yı doldurayım. Staminası çünkü birazcık düşük. Şu şekilde yaklaşalım çaktırmadan. Bunun da rengi güzelmiş. Şuradan başlayalım. Şu şekilde gidiyorsunuz. Ee, sürekli şeyi spamladıktan sonra güzel bir şekilde hallediyorsunuz. Ee, bunu sürekli yaparsanız eğer bu arada iyi şekilde hide ve şeyde kazanabiliyorsunuz. Ee, bayağı bir hızlı bir şekilde level atlayabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun.
Yani Raptor'la level atlamak harbiden işleri kolaylaştırıyor ki zaten siz de biliyorsunuzdur bunu. Bir arkadaşınız da söylemişti zaten şunu, Raptor olayını. Ee, onun dışında bir şey demek istiyor muyum, istemiyorum. Aşağıda görüşelim gençler, evin orada. Anlamışsınızdır umarım şu siz söyleyin adı. Hatta şuradan direkt haritadan göstereyim nerelere gezdiğimizi. Aa, şu noktaları gezdik aslında, tam açılmamış ama bu haritanın şeyi, e, nasıl anlatayım size, yanlış koyulmasına ötürü kaynaklı bir şey. Yani çizim, şuradaki çizimde bir yanlışlık var. Hatta bizi şu an şurada mesela denizin ortasına gösteriyor. Ama şurayı birazcık daha büyütürseniz anlarsınız zaten. Şu içlere doğru gittik. Ee, gördüğünüz gibi o yerde, e, bayağı bir metal kaynağı vardı. Hatta birazcık yukarılarda böyle daha üst düzey noktalarda obsidian falan da vardı. Karşılaştığımız şeylerde genelde böyle raptor falan da gördüm. Onun dışında birkaç tane daha raptor vardı. Öldürdüm hatta birkaç tanesini. Ee, o tarz şeyler var. Yani oradan raptor bulabiliyoruz. Aklınızda bulunsun. Şimdi ben çok zaman geçirmeden hemen raft'ı yapmak istiyorum. Hatta beraber yaparım. Şurada yeteri kadar şey var çünkü. Şu raft'a bakalım. iki yüz elli wood, e, yetmiş beş height. Tamamdır, hallederiz. Bir garip bir takılma var. Bu arada yeni update de geldi gençler. Şunları çekeyim, yüz sekiz tane. Şurada biraz daha var mı ya? Ee, yeni beaver falan eklenmiş ama hani nereden şey yapacağım hiçbir fikrim yok. Nereden bulacağım şu an beaver? Hiçbir fikrim yok. Ee, şeyin Valhalla'nın da forumlarına bakıyorum da. Yani bulduğum zaman şey yapacağım, size döneceğim. Şurasından toplayabilir miyim? yüz doksan altı toplarım herhalde. iki yüz elli oldu valla. Ee, şuradan raft diyelim. Bir tane raft yapalım. Şuraya geri döneceğim hemen. Ee, yüz tanesini almak istemiyorum ya. Şuradan drop desek yani açılıyor yer. Şu yirmi bir wood'u şuraya koyalım. Yer açıldı mı? Ee, bakalım. Weight yüz kırk dört. Biraz daha weight arttırmam lazım. Hatta birazcık weight basalım ya. Weight'imiz çok az kalıyor. Kaç level'ız? yirmi dört level'ız. yirmi beş level olduğunda yepyeni şeyler açılacak bildiğiniz gibi. Ee, bir şeyleri bırakmam gerekiyor ama daha şurada öküz gibi taş taşıdığımız için tabii mantık olarak. Abi hatta al taşı at ya. Allah'ım Tarık, taşı saklamaya çalışıyorsun ya. Şuraya gidelim bir. Ee, şunu açalım. Şimdi yapmak istediğim birkaç şey var. Hemen anlatacağım size. Şu hide'ları şuraya koyayım. Spoiled meat beklesin. Başka ağırlık yapan ne var benim üzerimde? Raft'ın kendisi var sanırsam. Aynen seksen beş kilo olduğu için raft. Şu çok geçmeden hemen raft'ı yerleştirelim. Ne diyorsun? Can't place. Ha, tamam hallettim. Sorun yok. Ee, şuraya şey yaptığım zaman bir saniye. Ee, raft'ı E ile yapıyorduk. Tamam. Güzel. Ee, şimdi şunu birazcık Evet, sözde motor var sanki raftın üzerinde. <laughs> Neyse, sorgulamıyorum. Ee, ş- aynen müthiş. Ve tamam, ge- gerçekçilik konusunda bir şeyler demeyeceğim. <laughs> Siz de demezseniz sevinirim. Şimdi gençler şunları halletmemiz lazım. Ben şuradaki chest'ten ne toplamak istiyorum şeye. Çitini almak istiyorum bir kere. Narkotik kesinlikle alacağım. Şunları da alacağım. Ee, şuradan biraz daha narkotik yapabiliyor muyum? Sport meat. Aslında yapabilirim. Şöyle yapabilirim. Narkotik çünkü bozulmuyor biliyorsunuz şeyin aksine. Ee, şöyle yapalım. Ben şunları bırakayım. Daha olmadı değil mi senin weight'in? Aynen weight o daha bu tam bir chest ya. Yürüyen chest bu. Ee, ne yapmak istiyorum sana? Biraz daha stamina verebilirim. Can verebilirim. Melee damage, movement, movement speed yapalım en azından şu yüzde iki yüz olsun. Ee, şuradan birkaç tane şey toplayayım. Ee, hızlıca bunlardan beri toplayabiliyorsunuz biliyorsunuz siz de. Normalde elle toplasam çok daha yavaş olacak ama bununla hızlı hızlı toplayabiliyorum gördüğünüz gibi. Aa, şunları toplayalım. Bu arada garip bir şekilde bölümün başında rafla karşılayacaktım sözde size. Dikkatimiz dağıldı. yirmi dakika boyunca şeyle uğraştım. Ee, şu yeni gittiğim yerleri falan. Bir saniye, on yedi tane narkoberi var. Şöyle bir en azından yirmi beş tane yaparsak güzel olacak. Şöyle. Kaç topladık? yirmi altı, tamamdır, güzel. Ee, şimdi şunlara hemen bir tane narko narkotik yapayım. Hemen geliyorum, şuradan alalım. Narkoberi yirmi tane falan üzerimde narkotik var. Onlar harbiden işimize yarayacak gençler, merak etmeyin. Şuradan consumables gelelim. Drugs. Şunu alalım. Aa, kullanacak herhalde şu kullanabildiği kadarını. Bu yapa koysun. O sırada ben başka bir şey yapmak istiyor muyum ya? Yani buradan zaten ku-, bulunabilecek şeyler. Stone falan çok hızlıca topluyoruz. Chest'in içinde bırakmak istediğim bir şey kalsın ya. Şunlar o kadar da önemli. Long grass seed, e, seed'i alabiliriz. Aa, keratini kesinlikle alacağım. Şunu alacağım. Tamamdır ya. Wooden shield kalabilir hatta. Şuradan neredesin sen? Buradasın. Şunları bırakayım sana. Başka bırakmak istediğim şunu bırakabilirim. Stimberry kalsın yanımda. Ee, şuradan açayım. Şu narkotikleri de alayım. Bunlar kalabilir. Ee, yirmi beş tane falan narkotik vereceğim sana. Onu ben de taşıyabilirdim gerçi ama neyse. Şu bizimkileri çağıralım. Bakalım nasıl sığdıracağız şimdi. Şöyle birazcık park et, üstün park etme yeteneklerimizi kullanarak. Ee, hepsi biniyor mu ona göre bakalım. Şöyle inelim. Şöyle yapacağım. Sen stop. Gelin gençler.
Hmm. Bizimkiler, bizim çocukları alamıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Drive diyelim. Şu ön kısmını şeye dayayacağım. İçeriye dayayacağım. Göreceksiniz siz de. Çünkü anladığım kadarıyla şeyden geçemiyorlar. Ya da şuraya sokabildiğim kadar soksam. Aynen. Ee, şöyle yapacağım. Sen stop. Stop. Sen üzerindesin zaten. Gelin gençler. Evet, anladığım kadarıyla yüzerken bizi bayağı bir hızlı takip ediyorlar. <laughs> Evet. Umarım etçil bir şeyle karşılaşmayız. Hızlıca şu karşı adaya geçeceğim. Bizimkiler geliyor mu? Geliyorlar ama şeyden korkuyorum şu an ya. Böyle bir şeyin yakalamasından onları. <laughs> Artık ama yapacak bir şey yok. İlerleyelim. Evet gençler, yeni topraklara adımımızı basmak üzereyiz. Nerede bizimkiler? Geliyorlar. Tamam. Birazcık basacağım ya şu noktayı, merak ettim artık. Burası biraz daha böyle değişik bir yer anladığım kadarıyla. Hmm. Şöyle yapalım. Geliyorlar herhalde. Sen normal Brontosaurus musun? Aynen, Bronto. Geliyor mu bizimkiler? Geliyorlar. Ee, hepiniz geliyorsunuz değil mi? bir, iki, üç, dört. Aynen, çok güzel. Gelin bakalım. Nedense şeyi izliyorlar. Buraya geleceksiniz gençler. Şöyle yapalım. Herkesi yanımıza çağıralım. Burada bunları tırmanabiliyor muyum? Ne oldu? Ha yok, öyle bir şey yokmuş. Şöyle yardıralım bakalım birazcık içlere doğru. Değişik bir yer ya burası. Bakalım nelerle karşılaşacağız şeyde, buralarda. İlginç bir şeye denk geldiğim zaman hemen tekrar buluşmak üzere. Adanın içlerine doğru gidiyorum gençler. Ada değil aslında da tam böyle işte e, kara parçasının içlerine doğru gidiyorum. Sürekli kuzeye doğru gideyim dedim. E, arada böyle saldırılar oluyor. Ufak, onları hallediyoruz. Fazla zorlayan bir dinozor çıkmadı. Aa bakın şurası yüksek. Şu yükseklikte büyük ihtimalle şey de bulabilirim ben ya. Siz söyleyin adını. E, metal de bulabilirim. Yüksekte kalmak istiyorum aslında bir nevi. Çünkü mantıklı geliyor bana ama yükseklerde genelde şey bulamıyorsunuz. Su kaynağı bulamıyorsunuz ama şurada bir tane göl var. Yanlış görmediysem. Aynen, şurada bir tane göl var. Oraya da bir bakarız. Ee, şimdi dümdüz gidiyorum. Bakalım nereye ulaşacağım. Hiçbir fikrim yok. Dediğim gibi ilk kez geliyorum buraya ama şu metal şeyleri falan var burada. Şurada bir ufaklık var. Şunları öldürelim. Geç bizimkiler halletsin.
Aynen, halledin gençler. Güzel. Daha hallediyor musunuz? Parazoru zor duruma düşürdüler. Abi Parazoru gene öldürteceksiniz. Aman aman. Parazor boyu yüzünden şey yapamıyor. Tam böyle action'a katılamıyor. Dahil olamıyor. Ama sorun yok. Şimdi şuradan devam edelim bakalım. Bilerek böyle dümdüz kuzeye gideyim dedim ama bir şeyle karşılaşacağımı zannetmiyorum şu an için derken. Bu ne lan? Ova gençler, bu burası iyiymiş ya. Ha, harita kaydı ya, şu şeyi gösteriyor sanırsam. Şu bakın göl var bir tane, aslında oradayız biz anladığım kadarıyla. Vay anasını. Bir saniye gençler, siz bir burada kalın. Hayır hayır, nereye gidiyorsun? Bıraktığım anda şeye koşacaklar. Şuradaki cesetlere koşacaklar. Birazcık gelsinler bana doğru. Gençler burası süpermiş ya. Yani metal şeyine de yakınız. Ama buradan bir şeyler... Oo baba, dur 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 dur. Şuradan birazcık daha ilerleyelim. Vallahi müthiş gözüküyor ya. Hepsi geliyor değil mi? Geliyordur diye umuyorum. Bakalım. Of. Çok iyi burası ya. Gençler ben büyük ihtimalle buraya bir tane ev kuracağım gibi geldi. Çünkü çok güzel gözüküyor. Ya bilmiyorum ne yetişiyor burada, hani ne zorluklarla karşılaşacağız ama gayet hoşuma gitti. Aynen, ben burada bir alan bulayım kendime. Oraya hafiften yerleşmeye başlayayım. Oo, ah. Bizimkiler duruyor artık değil mi? Aynen duruyor. Birazcık şöyle bir yardıralım. Hatta şunları natural yapalım. Müthiş burası, müthiş. Ee, şöyle yapalım gençler. Burada bırakalım bölümü. Diğer bölümde görüşürüz. Ben o sırada böyle bir şuraları birazcık keşfederim. Ee, bu sayede daha iyi bir bölüm çekmiş oluruz ileriki bölümde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.